Geçen hafta sonu İstanbul Dans Festivali için İstanbul'a uçtum. Zaten İstanbul Dans Festivali için Ankara'ya uçacak değildim değil mi, niye böyle gereksiz bir detay verdiysem sırıtarak gülen yüz. Neyse sabah erkenden arabayla otoparka, oradan servisle havaalanına, oradan da otobüsle nihayet uçağa bindim sırıtarak gülen yüz. Güne Naz'ın samimiyetsiz gülüşü ile başlamak paha biçilmezdi sırıtarak gülen yüz. Transferle otele geçtik. Yine Naz'ın samimiyetsiz gülüşü ve benim ikiz bebek bekleyen görüntüm eşliğinde indik araçtan sırıtarak gülen yüze gişimin yanaklarını sıkmazsam olmaz malum. O sırada Emirhan ve Naz'ın kıskanç bakışları ve bizimki yanak değil mi sorgulamaları sırıtarak gülen yüz. Artık otele girme ve kayıt vakti. Kuyruğu görünce ben sırıtarak gülen yüz odaya girip de özçekim yapmamak olmazdı. Otelde gökdelen gibiydi mübarek sırıtarak gülen yüz kafeye inip bizimkilere bakayım dedim. Hülü hülü elinde telefon yine kim nerede ne yapmış diye geziniyordu sırıtarak gülen yüz. Çünkü her zamanki gibi mükelleflerin işiyle meşguldü sırıtarak gülen yüz. İkisi de çok sıkıcı olduğu için Özgür'ü yakaladım, ayaküstü dedikodu yaptım ki aslında hiç sevmem dedikodu sırıtarak gülen yüz. Biraz da bebişlerim ne yapıyor diye workshop odalarına girdim. Ceren, gerektiğinde yastık olarak kullandığı çok amaçlı topuzuyla dinleniyordu sırıtarak gülen yüz. Fasya'da bu kadar yorulacağını bilmeden koşa koşa geldiği festivalin acı acı şokunu atlatmaya çalışıyordu sırıtarak gülen yüz. Neyse baktım çocuklar da hülü hülü ve Şüki gibi sıkıcı. Ben de Ergül'le at binmeye oynayayım dedim sırıtarak gülen yüz. Sıkıldıkça yaparız bunu, on üç yıldır sırıtarak gülen yüz ve akşam oldu şov zamanı. Ayna ile bakışma faslımızın ardından mekanın sahibi geldi diyerekten alana havalı bir giriş yapıldı sırıtarak gülen yüz. Pınar da benle foto çekinmek isteyince gel hadi dedim sırıtarak gülen yüz. Olmadı tekrar dene dedim sırıtarak gülen yüz. Yine olmadı bari şu leoparlı çocukları da al yanına dedim sırıtarak gülen yüz. Bu sefer oldu mutlu son sırıtarak gülen yüz. Işıltılı hayatı ben seçmedim diyerek video çekiyordum ki yine Pınar atladı ve acı gerçeği dile getirdi sırıtarak gülen yüz.
Kendim katmasam olmaz.
Sırada F H C'nin gözleri Ceren ve Ece sahne sırasını bekliyordu. Berkan Hoca bizim kızlarla şakalaşırken yine Pınar atladı sırıtarak gülen yüz. Sonra derinlerden bir yakışıklı Ertan göründü. Ece ile konuşmak için yine bir bahanesi vardı sırıtarak gülen yüz. Ah bu erkekler, her yaşta aynılar sırıtarak gülen yüz. Türkiye starları Ece ve Ceren sahnede muhteşemdi ve leopar kostümleri ile herkesi mest ettiler. Sonrası alkış kıyamet falan. Sahne sırası bize yaklaşırken yine bir ayna bulup bakışma faslı yaptım sırıtarak gülen yüz. Tabii yine Pınar atladı. Şaşırdık mı? Hayır sırıtarak gülen yüz. Çocuklarla foto çekiniyorduk koşarak. Kim geldi sizce sırıtarak gülen yüz. Berkan'la bir anımız olsun dedik ama yine Pınarsal faktörler el vermedi sırıtarak gülen yüz. Bir ara fırsat bilip Emoş'um beni tek çekerken rahatladım sanmıştım ki uzun sürmedi ve yine dibimde Pınar bitti sırıtarak gülen yüz. Sahneden inen çocukları bir samimiyetsizliğimle kutlarken Pınar'a da gel madem sahneye de beraber çıkalım dedim ve nihayet evire çevire hıncımı aldım sırıtarak gülen yüz. Sahne sonrası Önder Hoca ile bir dedikodu bir dedikodu of sırıtarak gülen yüz hele Gülden Hoca ile. Abo o neler neler sırıtarak gülen yüz. Kostüm değiştirmeye odaya geçtim ve parti öncesi yine aynada kendimle sevişme hali sırıtarak gülen yüz. Ardından partide Sevtap gibi tatlı arkadaşlarla doyasıya dans keyfi. Festivallerin en güzel yanı biz pistte koparken bu çocuklar gibi dansa yeni başlayanların heyecanını ve hevesli hallerini görmek sırıtarak gülen yüz ama kesinlikle Pınar gibi partide makyaj tazelemek değil sırıtarak gülen yüz. Biraz hava almaya dışarı çıktım. Baktım Ergül tek geziyor. Belgin yokken nereye gidiyor, bu kafasına göre hey hey diyerek peşine düştüm. Ha bachata odasına girecek dedim ama sonra vazgeçti galiba ve terasa çıktı çocuk. Gezinmeye devam ederken hülü hülüye rastladım. Manzara malum. Yine sosyal medyada kim nerede kiminle falan sırıtarak gülen yüz. Ertesi gün güne Şüki'nin sürpriziyle başladım. Canım Şüki her zaman çok ince düşünür, çok tatlı kadın. Gala gecesinde Türkiye ve dünya starı Alina Turcan'ımızı izledik. Alina işte fazla söze gerek yok. Yine herkesi kendine hayran bıraktı, indi sahneden.
Ve Fulişko yine olup bitenleri anlamamıştı sırıtarak gülen yüz ben de kulağına eğilip kızın star bebeğim diyerek kendisini aydınlattım biraz ama ne kadar işe yaradı emin değilim sırıtarak gülen yüz ve tekrar kostüm değişimi için oda ve yine ayna ile halvet sırıtarak gülen yüz Rönesans gömleğin geceye damga vurmuş diye duydum. Niloş, Nazoş, Bel ve olmazsa olmaz Pınar'la kahve keyfi yaptık. O sırada hülü hülü bildiğiniz gibiydi sırıtarak gülen yüz bir festival Pınar'ın her kareye girme çabası ve hülü hülünün sosyal medyadan dedikodu toplama mesaisi ile geçti desek yalan olmaz sırıtarak gülen yüz ve festival bitti. Son gün yine ayna ile bakışma faslı sırıtarak gülen yüz Şüki'nin hediyesi olan tişörtü giyeyim dedim. Sonra ertesi gün tekrar görüşmeyecekmişiz gibi lobide bol bol vedalaşma, öpüşme, sarılma halleri falan sırıtarak gülen yüz transferle havaalanına geçiş ve sonrası viral olan videomuzda kapanış. Ne diyorduk? Kutlamıyorum kutlamıyorum yo ben kutluyorum sırıtarak gülen yüz bir sonraki macerada görüşmek üzere F H C'den sevgiler.
Kutluyorum.